Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben MyDream. Yani Boran Toprak. Şimdi arkadaşlar bazı kişiler soruyor bana. Kızlara nasıl davranmak gerekir? Yani zaten sevdiğin kızı bir kere kıskanırsın sen. Nasıl davranmak gerekir? Siz ona göre alta yorumları falan yazın YouTube'dan veya Face'den. Ve ona göre hangi kızlara nasıl davranmak gerektiğini söyleyeyim, özelliklerini yazarsanız. Ben şu anda sevdiğim kıza nasıl davranılacağını, hem onun özelliklerini söyleyeyim hem de nasıl davranılacağını söyleyeyim yani. Benim şu anda onunla da aram iyi. Arkadaşlar sağ olsun. Şimdi sevdiğin kız biraz erkek tipliyse, yani sen ona laf attın mı kötü bir laf olunca kavga falan etse, vursa sana, o kızların huyuna şöyle gidilir. O hediye almaz normalde. Eline zorla hediye vereceksin. Psikopatlık asla yapmayacaksın. Psikopatlığı hiçbir kız sevmez. Sadece kendi jiletleyen tabi pis kızlar sever bunu. Ya psikopatlık bir kere yapmayacaksın artistlik yapmak için. Kızlar zarif, yeri geldiğinde karşısındaki rakibi bayıltacak gibi döven, yeri geldiğinde ise çok suskun birilerini sever yani. Birisi mesela sana geliyor, laf atmayı bilmiyor. Yani laf atmayı biliyor ama geri zekalı gibi kavga etmeyi bilmiyor. Mal dedi sana kızın yanında, rezil edecek yani. Çocuğa bir vuruyorsun, çocuk burnu falan kanıyor. Kız senden nefret eder. Kıza şiddet, kızın önünde kimseye şiddet yapmayacaksın. Sonra ne yaparsan yap. Şimdi bir kızın huyuna hediye alırsın. Ona çıkma teklif mi edeceksin? Mesela çok güzel bir yerde, ona da kendine de yakın olan bir yerde evlerinize ona şey yapacaksın mesela. Hediye bir şey alacaksın. Onu göstereceksin. Evlenme teklif eder gibi açıkçası. Onu göstereceksin. Benimle çıkar mısın diyeceksin. Muhtemelen evet der. Yani sen benim dediklerimi yaparsan. Evet der. Ne aldıysan artık yüzükse parmağına takarsın. Mesela ben aldığım yüzüğü göstereyim size. Şöyle bir yüzük alabilirsiniz mesela bak. Alabilirsiniz. Bunu takarken tabii şu pozisyonda, bakın şöyle daha iyi görürsünüz. Şu pozisyonda eğilerek benimle çıkar mısın diyeceksiniz. Benim yaptıklarımı benim dediklerimi yaptıktan sonra evet diyecektir. Parmağını usulca takarsınız. Ondan sonra nasıl davranacaksınız tabii onları da söyleyeyim. Ondan sonra davranacaksınız şöyle kardeşim. Yani yok ben sevgili oldum artık benden ayrılamaz. Şu kızın yanında kimseyi dalayım, yok öyle bir şey yok zaten.
Yapmayacaksın. Aynı gideceksin. Kız ilişkiyi bitirmek mi istiyor? Baskı yapmayacaksın. Baskı yaparsan ileride belki seni gerçekten sever ama sana bakmaz. Yani bakmaz derken baskı yaparsan bakmaz. Senden ayrılmak mı istiyor? Sana soğuk davranıyor. Diyeceksin ki tamam aşkım, ayrılmak istiyorsan ayrılalım. Yani baskı yok, zorluk yok. Kızlar zorluğa gelmeyi sevmezler. İyi şeyleri severler. Sen yani hayır benden ayrılamazsın diye ona baskı yaparsan o senin suratına da tükürür, seninle konuşmaz da bir daha. Eğer sınıftaki kişiler en çok onu seviyorsa o seninle artık hiç ilgilenmez. Bugünkü konumuz çok uzun. Daha da uzatırım ben bunu ama uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü benim de durumum bu aralar moralim bozuk. Bazı şerefsizler milletin face'ini çalıp bana küfür ettiler. İşte şimdi analarına sövmek de olmaz. Onun için arkadaşlar iyi günler. Siz şimdi sevdiğiniz kızın nasıl bir şey olduğunu bana söyleyin, ben de ona göre size özelliklerini, nasıl davranacağınızı anlatacağım size. Hayırlı günler.